Merhaba sevgili izleyiciler. Sağlığınıza farklı bir pencereden bakmaya hazır mısınız? Bir önceki programımızda biyomedikal elektrik mühendisi Özlem Akşit ile biyorezonans üzerine konuşmuştuk. Bugün homeopatiyi konuşacağız. Yani küçük şişelerin büyük sırlarını ve aynı zamanda nasıl birlikte kullanıldıklarını öğreneceğiz. Evet, tekrar merhaba. Hoş geldiniz Özlem Hanım.
Çok teşekkür ederim, merhaba.
Şimdi ben programıma şu şekilde başlamak istiyorum. Evet, bugünkü konumuz siz bize homeopatiyi anlatacaksınız. Homeopati tam olarak nedir? Alternatif mi, tamamlayıcı mı? Yaygın tıbbın yerini tutar mı?
Tam olarak anlatmaya kalkarsam birkaç gün sürer. O yüzden ben böyle anlaşılabilir bir iki cümleyle anlatayım izin verirseniz.
Tabii.
Homeopati yine bir EnerjiTıbbı, doğadaki maddelerden elde edilmiş, enerjiyle doldurulmuş veya emdirilmiş topçuklarla yapılan bir terapi. Ama işin içinde hem sizi beden olarak hem mental olarak hem ruhsal olarak tamamınızı bir bütün olarak ele alarak adetlerinizle, yaşantınızla, zevkinizle, damak tadınızla, hepsiyle beraber ele alıp inceledikten sonra size uygun homeopatik remediyi bulup kullandıktan sonra etkilerini gördüğünüz bir tedavi sistemi. Aslında dünyada kullanılan ikinci tıp sistemi. Bakın bir tedavi şeklidir veya terapi yöntemidir demiyorum, tıp sistemidir. Ancak şu anda yaygın olarak kullandığımız tedavi sistemlerinden bazı yönlerle ayrışıyor, bazı yönlerle de birbirlerini destekliyorlar. Bazen alternatif, ne demek istiyorum? Bu kişinin tabii ki seçimine kaldığı için alternatif. Ben bu şekilde tedavimi değil de homeopatiyle tedavimi devam etmek istiyorum diyebilirsiniz. Ya da tamamlayıcı olarak kullanmak istiyorum. Hastanedeki tedavime devam ederken işleri daha kolaylaştırabilmek için homeopatiyi de kullanmak istiyorum diyebilirsiniz. Yani bazen birbirlerini tamamlarlar, bazen de ayrı bir şekilde giderler. Kimi zaman da zaten kendisi kendine ait bir tıp sistemi olduğu için şu andaki hastanelerde kullandığımız, yaygın kullandığımız tıbbın ötesine de geçtiği durumlar söz konusu. Yani tam bir tedavi alamadığınızda üstün yönleri gerçekten var.
Bitkisel mi?
Aslında bitkilerden, hayvanlardan, daha doğrusu doğada görebildiğimiz her türlü maddelerden homeopatik remedi oluşturulmuş. Ancak bunların içinde hiçbir şekilde ne bitki, ne mineral, ne hayvan dokusu, yani bu bahsedeceğimiz hiçbir şey bulunmuyor. Maddesi olarak bulunmuyor. O kadar farklı bir işlemden geçiriliyor ki bizim bildiğimiz Newton fiziğinden çıkıyor, Einstein fiziğine geçiyor. Yani sadece enerjisini içeriyor. Ancak bunların her biri farklı enerjilerde. Yani mineralden yaptıklarımızla bitkiden yaptıklarımız ya da hayvansal bir dokudan yaptıklarımız arasında enerji farklılıkları var. Dolayısıyla hepsi birbirinden farklı. BitkiselDeğil o yüzden, yani içinde herhangi bir bitki içermiyor. O bitkinin enerjisi içeriyor.
Homeopatinin tarihi nereye dayanıyor ve kim bulmuş?
1700'lü yılların sonlarında yaşamış bir Alman doktor, Doktor Hahnemann tarafından ortaya atılmış ama aslına bakarsanız Hipokrat'a dayanıyor. Çünkü Hipokrat'ın bir sözü var ve bu yazılı olarak elimizde, yani dünya üzerinde var. Hipokrat diyor ki benzer benzeri iyileştirir. Hahnemann da çok iyi bir okuyucu, çok dil biliyor ve bu sözlerden yola çıktı diye düşünüyoruz. Benzer benzeri iyileştirden kastımız şu, örneğin arsenik çok zehirli bir madde, öyle değil mi? Ufacık bir madde bile çok büyük ciddi sonuçlara, kötü sonuçlara yol açar. Ancak potentize edilmiş, yani remedi haline getirilmiş arsenik tam tersi zehirlenmelerde kullandığımız bir ilaç haline geliyor. Yani siz sağlıklıyken onu içtiğinizde zehirlenirsiniz ama hastayken içtiğinizde zehirlenmezsiniz, iyileştirir. Ama tabii ki saf arsenikten bahsetmiyorum. Mutlaka homeopatik şekilde getirilmiş halini bahsediyorum. Bu kadar tatlı, bu kadar güzel bir sonuç ortaya çıkıyor ve kişinin üzerinde hiçbir yan etki yaratmadan yumuşak bir şekilde aslında bedenin kendi gücüne bir destek veriyor ve beden kendi kendine onu iyileştiriyor. Yani biz aslında o verdiğimiz maddeyle iyileştirmiyoruz. O madde kişiye bir destek veriyor. Biyorezonansta da zaten böyle. Kişinin bedeni kuvvetlendiğinde karşısına gelen bir virüsü de, mikrobu da, sosyal bir sıkıntıyı da kolaylıkla yenebilir. Şöyle bir sarsılsa da çabuk üstesinden gelebilir. Burada amaçlanan şey bu. Hahnemann yıllarca bunun denemelerini yapmış. 65 tane kadar remediyi kendisi deneyimlemiş ve sunmuş. Ama sonrasında da yüzlerce bilim adamı veya hekim Buna binlerce daha remedi katmış. Şu anda bildiğim kadarıyla 6500'ün üzerinde remedi var ve her yeni gün yeni bir remedinin çalışmaları yapılıyor. Kişiler üzerinde denemeleri yapılıyor ki bu denemelerde sağlıklı insan üzerinde yapılıyor. Hastalar veya hayvanlar üzerinde değil. Bu da çok güzel bence.
Evet. Kaç yaşına kadar yaşamış kendisi?
Valla benim hoşuma giden bir şey. O dönemde ben merak ettim. 85 yaşına kadar veya 85, 87'ye kadar yaşamış. O dönemdeki yaş ortalaması 37-45 arasında. Dolayısıyla çok ciddi yaşamış. Kendine iyi bakmış bence homeopatiyle.
Yan etkisi var mı?
Bilinen bir yan etkisi yok. 200 seneden fazladır kullanıldığı düşünülürse ve birçok ülkede de yaygın bir şekilde kullanıldığı, böyle bir rapor edilmemiş. Gerçekten ben rastlamadım.
Peki hangi tür rahatsızlıklarda daha çok tercih ediliyor ve kronik hastalıklar için de faydalı mı?
Ya aslına bakarsanız biz hastalık bazında bir terapi yapmıyoruz. Kişiyi iyileştiriyoruz. Kişiyi iyi bir hale getiriyoruz. O kişinin hangi rahatsızlıkları varsa da onlar bir hiyerarşi şeklinde yavaş yavaş kaybolmaya başlıyor veya bazısı da çok hızlı kayboluyor. Hele ki akut hastalıklarda aklınıza gelmeyecek şekilde hızla rahatsızlıklarından kişiler kurtuluyorlar. Yani biz kişinin tamamını ele alıyoruz. O kişinin bir bütün olarak neye ihtiyacı olduğunu buluyoruz. Ona uygun remediyi veriyoruz ve sonrasında o bir mide rahatsızlığı da olabilir, o bir depresyon da olabilir, o bir kas hastalığı da olabilir. Aklınıza hayalinize gelecek ne kadar rahatsızlık varsa muhtemelen burada da onun için bir çözüm vardır. Hatta aklınızda böyle bir çözüm yoktur diyeceğiniz yerde de işe yarıyor. Benim çok hoşuma giden birkaç örneği verebilir miyim?
Tabii ki.
Örneğin ters gelen bebeklerde doğumhanede verilecek bazı remediler var ve bebek yarım saat içinde düz, yani gelmesi gereken şekle geri dönebiliyor. Tabii ki bunu ameliyathanede veya doğumhanede bilen bir kişinin uygulaması gerekir. Ya da bazı çok ciddi, gerçekten operasyonla bile çözülemeyecek problemlerde çözüm olabiliyor. Gerçekten bunlar beni çok şaşırtıyor.
Çok güzel. Çok güzel de bir örnek verdiniz bence. Peki, biyorezonansla bu homeopatiyi nasıl kullanıyorsunuz birlikte?
Yani, tabii ki biyorezonansla beraber homeopati kullanmak zorunda değiliz ama ben iki branşı da uyguladığım için şöyle kullanıyorum.
Hı hı.
Eğer kişi öncelikle tabii kişinin seçimine de kalmış bir şey bu ama öncelikle ben kişiyi bir görmek istiyorum. Ne de olsa serde mühendislik var. Bir görmek istiyorum. Bu kişinin içinde ne olmuş, ne bitmiş. Sonrasında biyorezonansla tedavi yapabilirim, terapiye devam edebilirim veya homeopatiyle yapabilirim. Bazen önce biyorezonansla başlıyoruz. Bazı ana konuları yok ediyoruz. İşte virüsler, bakteriler, ne bileyim, ağır metaller gibi. Sonrasında da homeopatiye devam ettiğimiz çok oluyor. Bazı kronik hastalıklarda biyorezonans biraz uzun vakit alıyor. Çünkü 10 senedir, 20 senedir o hastalığa sahip kişinin vücudunu bir anda toparlamak zor olabiliyor. Bunu da kişiye söylüyorum ve ne bileyim bu kadar sık bir şekilde biyorezonans için açıkçası para ödemek yerine homeopatiyle ayda bir kere görüşme yapmak daha ekonomik gelebiliyor ve ben de bunu öneriyorum. Kişi artık nasıl isterse o şekilde devam ediyoruz.
Plasebo etkisi mi yaratıyor acaba?
Şimdi plasebo etkisi yaratıyor demek için kişinin buna inanıp kullandıktan sonra bir iyileşme yaşaması demek ama sonrasında gerçekte bir iyileşme yaşamadığının görülmesi demek. Yani gidince hastanede testlerini yaptırınca bunun hiçbir şekilde iyi olmadığı demek. Birincisi böyle bir şey söz konusu olmuyor. Gerçekten hastaneye gittiğinde yapılan tetkiklerinde rahatsızlığının gerilediği ve tamamen bir iyileşme olduğu da görülebiliyor. Dolayısıyla bu plasebo değil. İkinci açıdan bakarsam da yoğun bakımda kendini bilmeden yatan kişilerde ya da nasıl söyleyeyim bebeklerde, hayvanlarda, bitkilerde de işe yarıyor ki onların bilinci yok, yani plasebo etkisi yaratamayız. Dolayısıyla bu bir plasebo olamaz. Aslına bakarsanız bu remedileri MR'lar altında tetkik de ediyorlar ve buradan çıkan manyetik alanı ölçebiliyorlar. Yani bunlar sıradan topçuklar değiller. Herhangi bir ilacı koyduğunuzda çıkan enerji ile şu topçukları koyduğunuzda çıkan enerji MR altında aynı şey değil. Dolayısıyla yine bunun ciddi bir fizik olduğunu düşünüyorum. Ama bazen yani eksik bilgi nedeniyle plasebo mu acaba denildiğini ben de çok duyuyorum.
Evet. Peki normal ilaçlarla birlikte kullanılabilir mi?
Evet, kullanıyoruz çünkü kişiler bir şekilde ilaç kullanmak durumundalar. Onları bizim kesmemiz gibi bir şey söz konusu değil. Kim verdiyse bu ilacı onun kesme yetkisi olur. Dolayısıyla ilacıyla beraber homeopatik terapiyi sürdürebiliyoruz. Zaten iyileştiğini gördüğünde doktoru da kendi ilacını kesiyor veya azaltıyor.
Dünya üzerinde yaygın mı?
Aslında çok yaygın. Dünya üzerinde ciddi yaygın ve birçok insan sigortadan bu tedavi masraflarını alabiliyor. İsviçre gibi, yani Avrupa ülkelerinde de çok yaygın. Asıl Avrupa ülkelerinde yaygın belki demeliyim çünkü zaten Almanya'dan doğmuş bir bilim bu. Hindistan'da çok fazla yaygın, üniversiteler, fakülteler, tıp fakültelerinin içinde bir bölüm olarak okutuluyor. Türkiye'de de başladığını biliyorum bu eğitimlerin. Ben de Londra'da bir okuldan mezunum. Yani bu konunun ne kadar yaygın olduğunu gösterir. İngiltere özellikle kraliçenin homeopatının olması, ailece bir homeopata sahip olmasıyla çok ünlüydü. O yüzden bu kadar uzun yaşadılar karı koca. Hatta şu andaki kralın adına da bir homeopati hastanesi var. Aslına bakarsanız 1920'lerden önce homeopati çok daha fazla yaygınmış. Amerika'da bildiğim kadarıyla yüzlerce homeopatik hastane, hastane diyorum bakın klinik demiyorum veya homeopat demiyorum, bildiğiniz hastane. Yani insanlar salgın hastalık olduğunda oraya yatırılıyor gibi düşünün. Ve tabii binlerce de homeopatik eczane varmış. Sonra insanlar mesela askerlerin yanlarına homeopatik setler vermişler. Askere gittiklerinde bunları kullanın acil durumlarda, işte üşüttünüz, hastalandınız vesaire gibi. Çünkü çok pratik oluyor. Ancak sonra bazı ilaç teknolojisinin gelişmesiyle bu hastaneler kapatılmış. Ne yazık ki şimdi tekrar insanların bunu aradıklarını ve bunun tekrar canlandığını da görüyorum.
Evet. Peki homeopati ile ilgili yanlış bilinenler neler?
Yani yanlış bilinenler biraz önce söyledik, bir kere plasebo etkisi mi? Değil. Yüzlerce yıldır, 200 küsur sene denenmiş olması yeterli ve bu bir bilim, bu bilim değil denilenin aslında bu bir bilim. Bilim olması için gözlem, deney ve sonuçların her zaman aynı sonuçlar halinde olması gerekir. Gözlem yapılıyor, deneyler yapılıyor ve her hastada aynı sonuç alınıyor. Yani o rahatsızlığa, o şekle sahip her hastaya o remedi verildiğinde, işte X remedisi diyeyim, o remedi verildiğinde her zaman aynı sonuç elde ediliyor. Yani birinde başka, birinde başka sonuç değil. Dolayısıyla bu bir plasebo değil, bu bir bilim. Evet, az incelenmiş olabilir. Evet, az yayın yapılmış olabilir ama yine de çok fazla tıbbi yayın var. Bir kere bu yanlış biliniyor. Yani bu bir bilim değil midir? Evet, bu bir bilimdir. Eksik varsa tamamlamak da bizim görevimizdir veya bilim adamlarının görevidir. İkincisi, şöyle bir yanlış bir şey biliniyor. Şimdi sevenler arasında da şöyle bir yanlış var. Bazı eczanelerde Avrupa'da karışım şeklinde satılan homeopati ilaçları var. Yani mesela öksürük için 5 çeşit şey var diyelim.
Beşini bir araya getirmiş, karıştırmış, al bunu bir şekilde işe yarar. Halbuki biz onun her birini çok dikkatlice inceleyerek seçip veriyoruz homeopatlar olarak. Kişi bunu öğrenebilir, kursuna gidebilir, çocuğuna yardımcı olmak isteyebilir. Yani bir ön homeopati bilgisi sahibi olabilir akut durumlarda kullanmak için ama yine de bu karışımlar çok iyi değil. Çünkü karışım şeklinde ne işe yarayacağını bilmiyoruz. Şunu bahsetmek istiyorum. Mesela diyelim ki iki kişi düşünün. İkisinin de başı ağrıyor. Biz baş ağrısında belli bir ilaç alırız, başımızın ağrısı geçer diyelim ki. Ama biz homeopatide şöyle bakıyoruz. Hangi saatte ağrımaya başladı? Ne oldu da ağrıdı? İşte üzüldün mü? Sinirlendin mi? Rüzgarda mı kaldın? Güneşte mi kaldın? Az mı uyudun? Yani sebebini araştırıyoruz. Nasıl bir ağrı? Uyuşuyor mu? Patlıyor mu? İşte yanıyor gibi mi? Çivi batıyor gibi mi? Noktasal mı? Hangi alanda? Sağında mı? Solunda mı? Peki nasıl daha iyi oluyor? Yattığında mı? Ayakta durduğunda mı? Açık havaya çıktığında mı? Yürüdüğünde mi? Oturduğunda mı? Ya da nelerle kötü oluyor? İşte hangi tip yiyecekler yemek canın istiyor o sırada? Şimdi ne alakası var baş ağrısıyla ne yemek istediğinin? İşte bizde alakası var. Şimdi bütün bu semptomları topladığımızda iki baş ağrısı birbirinin aynı değil. Demek ki ikisi de aynı hastalık veya rahatsızlık değil. Dolayısıyla biz onların farkına göre bir remedi seçip veriyoruz ki nokta atışı olsun. Asıl o zaman kişi fayda bulsun ve amaç orada semptomu dindirmek değil. Yani ağrısı şu anda bir uykuya geçsin değil. Gerçek neden ne ise onu gidip içeride çözüyor. Ve ağrının sebebi ortadan kalkmış oluyor.
Evet. Peki şöyle söyleyebilir miyiz Özlem Hanım? O zaman biyorezonansla kişinin rahatsızlığının nerelerde meydana geldiğini tespit edip homeopatiyle tedavi edilebilir diyebilir miyiz?
Edilebilir ancak yine homeopatiye geçtiğimde ben kişiye 2 saat boyunca bir anamnez alıyorum, sorular soruyorum. O kişi bana kendisini anlatıyor. Daha anne karnındayken yaşadığı çevreyi de anlatıyor. Şu anda hangi tarz yemek yemekten hoşlandığına kadar. O bana ne kadar çok detay verirse, ne kadar çok bilgi verirse ben o kişinin bir bütününü ele alabiliyorum, anlayabiliyorum. Yani yaşamını, düşüncelerini. Yani biz şöyle bakıyoruz, bütünsel, bütün bakış açısında böyledir. Kişinin sadece beyni, kişinin sadece parmakları, kişinin sadece kalbi yok. Bunlar hepsi bir arada bir bütün halinde çalışıyor. Ben şimdi kötü bir haber aldığımda bütün kan değerlerim bile değişir. Kanımın basıncı değişir, elim ayağım titrer, bir sürü şey değişir, doğru mu?
Tabii ki.
Dolayısıyla ben bunu heyecan boyutunda işe katmalıyım.
Evet, mesela Kötü haber alınca felç geçiren insanlar var mesela.
Kesinlikle.
Değil
Tabii veya saçı beyazlayan bir gecede.
Evet.
Fiziksel etkisini çok güzel görüyoruz. Dolayısıyla bunların hepsini öğreniyoruz. Bir kişinin hangi saatte uyuyup uyandığı, yani gece mesela 2'de uyanırım, 3'e kadar uyanık kalırım, mümkün değil bir saat uyuyamam, sonra tekrar dalarım. Bunların hepsi bizim için birer veri ve o kadar kıymetli ki o kişi. Şimdi bu bakış açısıyla baktığımızda hiçbir kişi bir diğerinin aynısı değil. Herkes gerçekten tekil. Ben sizle aynı rahatsızlığa ve aynı şekilde yatma şekline, aynı meyveleri sevmemiz falan bile olsa benim annemle sizin anneniz aynı değil. Benim yaşadığım şehirle sizin yaşadığınız şehir aynı değil. Benim şu aldığım nem yüzdesiyle sizin yüzdeniz aynı değil. O kadar farklıyız ki birbirimizden. Milyonlarca şey var aslında, fark var ve bunların mümkün olduğu kadar bir araya getiriyoruz hepsini birlikte. Kişinin neyi önemsediği de çok önemli. Bir kişi diyelim ki insan haklarına çok önem veriyordur.
Hı hı.
Diğeri iş odaklıdır, başarı onun için çok önemlidir. Bir diğeri sadece okumak, yazmak, felsefik araştırmalar yapmak, kitap yazmak istiyordur. Bunlar bile bizim için çok büyük veriler. O yüzden 2 saat boyunca anamnez bazen yetmiyor bile. Ama kişilerin ana problemlerinin ne olduğunu da tabii ki öğreniyoruz. Yani diyelim ki midesinde problem var, işte ne bileyim sırtı ağrıyor vesaire. Ama bizim için önemli olan hastalık adı değil. Bizim için önemli olan o hastalığı nasıl yaşıyor? Nasıl etkileri var onun üzerinde?
Evet.
Biz bunlarla çok ilgileniyoruz.
O zaman şöyle bir şey söylemek istiyorum ben. Nasıl bir doktora danışmadan antibiyotik kullanılmaması gerekiyorsa homeopati uzmanından da almak gerekiyor bu homeopatiyi. Doğru muyum? <chuckles>
Çok güzel söylediniz. Evet, şunları da rastlıyorum sosyal medyada. İşte mideniz ağrıyorsa şunları, şunları, şunları homeopatik olarak kullanabilirsiniz. Yapmayın. Sadece mide ağrısıyla buna karar vermiyoruz. Az önce anlattığım gibi o kadar farklı daha sorular sormam lazım ki o değil onun ihtiyacı ve kişi görüyor, aa tamam benimki de böyle ağrıyor, ben de onu gidip alayım. Ve sonunda fayda görmüyor. Dediğim gibi yan etkisi olmuyor ama fayda da görmüyor. Sonra diyor ki ben mide için gerekli olan homeopatik remediyi aldım, hiçbir işe yaramadı. Yaramaz çünkü lazım olanı almadın. Bu sanki bir Lego gibi iki parçanın birbirine kenetlenmesi lazım. İşe yaramayan Lego parçası orada hiçbir işe yaramıyor. Çöp. Yani boşuna almış oluyorsunuz, masraf etmiş oluyorsunuz. Bunu da söylemiş olayım.
Homeopatiyi denemek isteyen izleyicilerimize ne önerirsiniz?
Öncelikle bir homeopat bulmalarını öneririm. Kesinlikle okuyarak kendi kendilerine bir şeye karar vermesinler. Bu gerçekten bir bilim. Ben kaç senedir okudum, mezun oldum ve ondan sonra homeopat oldum. Bunun yanı sıra bana da ulaşabilirler. Online yapmak mümkün. Çünkü bu işi karşılıklı görüşmek mümkün. Remedilerini ben bir şekilde temin ederim onlara. Bu şekilde denemelerini söylerim ve deneme yapmadan önce de tabii ki bilgi almalarını. Çünkü herkesin rahatsızlığı kendine özel, az önce anlattığım gibi. Rahatsızlık bazında, yani şöyle söyleyeyim, cildindeki döküntüler için gelen kişinin migreni geçiyor önce mesela. Evet, cilt için, "A, ben denemiştim, cildim daha geçmedi." dediğinizde başarısız gibi gözükür ama kişinin tamamını iyi ettiğimiz için, hani, "Dur bir kere denedim, bir kereyle anladım." değil de biraz da zaman tanımak lazım. Bedeninize zaman tanımak lazım. Çünkü bedeniniz, düşünsenize, yeni bir işleme tabi oluyor. Oradaki enerjiyi alıyor ve proses ediyor. Yeni hücreler oluşturuyor. Bazı şeylere biraz da vakit tanımak lazım. O yüzden denemek deyince, "A, bir kere aldım, bir şey olmadı." Yani ona biraz vakit vermek lazım.
Peki Özlem Hanım, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten benim de homeopatiye bakış açımı değiştirdiniz. Umarım seyircilerimiz de beğenirler.
<chuckles>
Yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyoruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğeni ve yorumlarınız için ayrıca teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sevgiler. Hoşça kalın.